Namazlarla aran nasıl? Namazını kılabiliyor musun?
Namazlarla ya yatsıda ara sıra Allah affetsin üşeniyorum ama onun dışında hep kılmaya çalışıyorum.
Rabbinin rızasıyla oku. Onu unutarak değil, onu es geçerek değil. Milli şuurları, dini şuurları alt üst edilmiş hali.
Bizim eğitim sistemimizde iki şey eksik. Biri eğitim, diğeri sistem.
Bizim, bizim evimize asker girdi. Kimden geldiler biz de bilmiyoruz. Ben kapıyı açtım. Benim dört kardeşlerim bir de babam aldılar. Benim sadece ben ve annem kaldım.
Burada kimse kalmaz yani merak etmeyin.
Gençler iş beğenmiyor değil, gençler iş bulamıyor. Adam gidiyor mühendislik okuyor, geliyor bulaşıkçılık yapıyor.
Mahmut Efendi Cemaati İstanbul Fatih'teyiz. Yeşil Mikrofon. Ee, sokak röportajlarına devam ediyoruz. Ee, bir kardeşimiz, Hafız kardeşimiz inşallah. Kardeşim yayınımıza hoş geldin. İsim neydi?
Halit, hoş buldum, Allah razı olsun.
Halit, memnun oldum. Ben de Erdinç. Ee, eğitim sistemi hakkında sorularımız vardı. Bu e, eğitim sisteminden memnun musun? Bu gençliğimizin durumundan?
Açıkça konuşmak gerekirse memnun değiliz. Ee, memnun olmamızın sebebi ortada, açıkta. Çünkü gençliğimizin şu an gidişatı pek iyi tarafa gidemiyor. Milli şuurları, dini şuurları e, alt üst edilmiş halde. Yani e, bugün bir eğitim sisteminde bir çocuk e, Kur'an-ı Kerim'i arkadaşına atıp onun da ayağıyla tekme atması yapılabiliyorsa, yani bu portre şunu açıkça gösteriyor ki, yani gerçekten de bu dini mübin İslam'ın e, şiarlarına ciddi anlamda saygımız azalmış. O eski Osmanlı nenelerimizin torunlarının, Sultan Fatih'in merhum, Allah rahmet eylesin, E, vasiyetidir.
Amin.
Benim kabrimin üzerine talebelerin ayaklarının tozlarının birikmiş olduğu toprakları koyun diye. Bu şuurdan gelen bir neslin şu anki durumu ne halde onu gösteriyor yani. Yani bu örnek bile açıkçası yeter aslında ama ne yapalım? Okumadan da olmuyor, diploma olmadan da olmuyor deniyor. Okunsun ama Allah'ı, dini, mübin İslam'ı unutarak değil. Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde İkra bismi rabbikellezî halak buyuruyor. İkra buyuruyor. İlk emir ikra, oku. Yalnız öyle her geleni okuma, hangi şekilde olursa olsun değil. Bismi rabbikellezî halak. Rabbinin ismiyle oku. Rabbinin rızasıyla oku. Onu unutarak değil, onu es geçerek değil. Bugün okullarımızda fizikten vesaire konulardan bahsedildiğinde hiç Allah'tan bahsedilmiyor. Allah'ın yaratmış olduğu bütün güzelliklerden bahsediyorsun. Kimin yaptığından bahsetmiyorsun. Yani ne kadar acayip bir durumdur, ne kadar garip bir durumdur.
Çok güzel söyledin kardeşim. Mahmut Efendi Hazretlerimizin bir sözü var. O geldi hatırıma. on altı yıl bir insan okul okuyor ve niçin yaratıldığına dair bir kelime öğrenmeden okulunu bitiriyor. Senin sözlerinden de Mahmut Efendi Hazretlerimizin, Allah rahmet eylesin ondan, Rabbim razı olsun.
Amin.
Ne güzel konuştun. Çok teşekkür ediyoruz. Bu kızlı erkekli aynı sınıfta okuyorlar. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Bu dinimizce aykırı biliyorsun. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi açıkçası böyle konuları sormaya, konuşmaya başladığımızda siz yobazsınız, siz kötü niyetlisiniz, siz şöyle düşünüyorsunuz diye genelde e, insanlar böyle tepki veriyorlar. Vallahi öyle değil, billahi öyle değil. İşin aslı astarı e, tam tersi. Yani e, ortada çok açık net kurallar var. Çok açık net bir fıtrat var. Allah insanı, erkeği kadına meyilli yaratmıştır, kadını erkeğe meyilli yaratmıştır. Durum böyleyken sen bu iki birbirine meyyal olan bir varlıkları bir araya getirirsen ortadaki zihin, tehayyül nereye kayacağı ortadadır. Yani bugün Avrupa'da yapılmış olan bilimsel çalışmada kadın ve erkekleri ayrı sınıflarda tuttuklarında yüzde yüz bir şekilde eğitimlerinin kaliteleştiktiği, en güzel olduğu ortadadır.
Çok doğru dedin kardeşim. Geçen hafta da Sultanahmet'teydik. Sultanahmet'te bu soruları sorduk. Bir genç kardeşimiz dedi ki kızlı erkekli sınıfları ayırın, eğitim yüzde yüz artar dedi. Sen de şu an diyorsun ki Avrupa'da bunun araştırması yapılmış ve onaylanmış bir şey. Rabbim bize o günleri göstersin inşallah.
Yani amin, amin, amin inşallah. Yani şunu ifade etmek lazım. Bizim İslami kültürümüz, İslami geneleğimiz kesinlikle kesinlikle fizik ilmine, ay ilmine, e, tıp ilmine kesinlikle karşı değil. Zaten İslami kitaplar adı altında tıbb-ı nebevi, yani peygamberin metodundaki sağlık yaşamı. Yani ne kadar birbirine irtibatlı ki orada Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dini mübin İslam'ı e, yaşadığında sağlığına ne kadar dikkat ettiği ve sağlık hususundaki tavsiyeleri bize şey yapılıyor, söyletiliyor. Şimdi durum böyle olunca e, biz tamamen bu ilimlerde kopmuş değiliz. Yalnız bu işin usullü bir şekilde, düzgün bir şekilde, verimli bir şekilde yapmasını istiyoruz. Yani orada yapılırken Allah'ın emrin çiğnemesini istemiyoruz. Yani yetişen çocukların ahlakının bozuk olmasını istemiyoruz. Ahlaklı, tertemiz nesiller yetişsin istiyoruz. Tamam mı? Yani e, bugün bizim tıpçılarımız meşhurdur, ay bilimcilerimiz meşhurdur. Yani birçok İslam bilim insanları vardır tarihte. Bunu okuyanlar bilir, okumayanlar yok zanneder. Yalnız çoktur ve fazladır. E, onlar kadın erkek bir arada bulunmayarak bir şey kaybetmediler, kazandılar, ilim elde ettiler, İslam'ın şerefini taşıdılar. Ama biz bugün bu şekilde hareket yap ettiğimiz için maalesef bir yerlere gelemiyoruz. İnşallah Mevlam e, hidayet eder, en iyi yolu tercih eder, en iyi yolda istikamet üzere daim eder inşallah.
İnşallah kardeşim. Rabbim senden razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok güzel konuştun, çok güzel anlattın.
Eyvallah. Sağ olun. Eyvallah.
İnşallah o günleri Rabbim bize gösterir. Ee, kızı erkekli aynı sınıfta okumaktan bu yavrularımızı kurtarırız. Son eklemek istediğin bir şey var mı?
Şu aklıma geldi açıkçası. Onu es geçmeden iste- istemedim.
Yani şimdi bazen erkekler ayrı, kızlar ayrı oluyor ama okul çıkışında aynı ortam oluşuyor. Bunun da biraz e, bence e, tedbirler alınarak, önüne geçirerek çocuklara, çocuklarımıza giyimleri hususunda, kızların medreseye gelişindeki giyimleri hususunda ciddi e, kararlar alınarak, önlemler alarak, tavsiyelerde, nasihatlerde, vaazlarda yani öz evlatlarımıza, öğretmense öz talebesine, öz öğrencisine böyle güzel nasihatlerde bulunması gerekir ki yani orada olmayan şeyler dışarıda olmaz İnşallah. Rabbim razı olsun.
İnşallah kardeşim. Çok teşekkür ederiz. Yanımıza katıldınız.
Eyvallah.
Kırmadınız bizi.
Allah razı olsun.
Çok memnun olduk.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun inşallah.
Biz de memnun olduk. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz kardeşim. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ben
Namazlarla aran nasıl? Namazlarını kılabiliyor musun?
e, eskiden ar- aralıksız kılıyordum ama daha sonra o kadar günaha ve o kadar e, nasıl söyleyeyim uygun olmayan işlere bulaştım ki biraz şey oldu yani o şevk o istek gelmeyince bir süre sonra bırakmak zorunda kaldım ama inşallah yeniden başlamayı düşünüyorum.
İnşallah kardeşim. Rabbim kötü arkadaşlarını muhafaza etsin inşallah. Kur'an-ı Kerim okuyor musun? Okumayı biliyor musun? Okumayı biliyorsan vakit ayırabiliyor musun?
Yani Arapçasını bilmiyorum, hiç öğrenemedim Arapça. Türkçe mealini zaman buldukça okuyorum. Elimden geldiğince riayet etmeye çalışıyorum, uyumaya çalışıyorum. Ee, her insan gibi benim de tabii ki hatalarım var. Çünkü hatasız insan yoktur dünyada. Önemli olan o hatalardan insan ne kadar pişman. Eğer bir insan hatasını anladıysa ya ondan vazgeçmeli, yapmamalı ya da o hatasını tekrarladığı için kendisinde bir suçluluk, bir pişmanlık duymalı. Küçükken e, cami hocam şey derdi. İnsanın iki omuzunda iki omuzundaki melekler günah sevabı hemen yazarlar. Onu ona zaman kaybetmezler. Ama günahı yazmak için acele etmezler. Olur da bu insan tövbe eder diye günahı geç yazarlar diye demişti hocam.
Çok doğru.
Yani Allah'ın helal ve haramlarını çok iyi biliyorum. Ha Kur'an hepsini bilmiyorum. Hafız değilim. Ama her fırsatta okuyorum. Mesela içim daraldığı zaman, yapayalnız kendimi hissettiğim zaman bir ayet vardır. Ee, Rabbin sana küsmedi ve darılmadı diye.
İnşirah. İnşirah suresi.
İnşirah suresinden. Şüphesiz Rabbin sana istediğini verecek ve sen de hoşnut olacaksın ayeti var. Bu hangi sureden de o şimdi hatırlamıyorum.
İnşirah. İnşirah suresi.
O da aklıma geldikçe böyle bunlar tekrarlayıp tekrarlayıp kendimi rahatlatıyorum. Hani bir de bir ayet daha var. Kalpler yalnız Allah'ı anmakla huzur bulur diye. Ki ben bunu çoğu eski arkadaşıma ben bunu söyledim. Eski arkadaş diyorum çünkü öyle bir zamandayız ki arkadaşlar artık sahte oldu arkadaşlıklar. Ben burada değildim. Ben üç aydır Ankara'daydım. Buradan or- oraya gittim. Buradayken beni her gün arayan arkadaşlarım oradayken bir satır bile mesaj yazmadılar üç ayda. Ferit ne yapıyorsun, nasılsın diye hiç hayatımı sormadılar. Ben de hepsini hayatımdan çıkardım ondan sonra. Diyebilirim ki daha rahatım artık, daha özgürüm.
Çok doğru. Demek ki o menfaat arkadaşıymış. Ee, orada uzakta olduğu için menfaatleri dokunmayacağı için senin için bana sormamışlar. Eğitim sisteminden memnun musun?
Eğitim sisteminden Türkiye'de memnun değilim. Hani çünkü eğitim sistemimiz, e, bizim eğitim sistemimizde iki şey eksik. Biri eğitim, diğeri sistem. Çünkü başa kim geçiyorsa, eğitim bakanı kim oluyorsa müfredat ona göre değişiyor. Anlatılan konular ona göre değişiyor. Yani öğrenci tam odaklanıyor, bir şey öğreniyor. Bu eğitim bakanı değiştiği zaman öğrendiği her şey çöpe gidiyor. Sınavlar, sınav süreleri yetersiz. Hani destek yok, devletten destek yok. Örneğin ben dün Almanyalı biriyle konuştum. Almanya'dan biriyle konuştum. Türkiye'ye gelen, orada yaşayan bir Türk. Yani orada devlet öğrencilere destek veriyor. Bedava kalacak yer veriyor. Harçlık veriyor. E bu durumda öğrencinin okumaması için, öğrenmemesi için bir sebep var mı? Bir engel var mı önünde? Yok.
Yeter ki e, okusun, yeter ki e, yapacağı mesleği edinsin.
Aynen. Bu bir de bu Almanya'da verilen destek. Yu- Bedava yurt veriliyor. Devlet üniversite masrafını karşılıyor. Aylık y- yedi yüz euro devlet destek veriyor. Ha, Danimarka'da daha fazlası var. İşte ne bileyim Finlandiya'da daha fazlası var. Ama Türkiye'ye bakıldığı zaman öğrenci okumuş, okumamış, mezun olmuş, olmamış. Bu devletin pek de umurunda olan bir şey değil.
Okusa bile bir borç yükü altında e, mezun olmuş oluyor.
Yani yani benim e, Ankara'da tek bir tane arkadaşım var konuştuğum. Onun dışında hiç kimsem yok konuştuğum. Üniversite öğrencisi, o bile üniversiteyi kazandığına bu sebeplerden dolayı sevinemedi. Hani gelecek kaygısı yaşıyor. Ne, ne yiyeceğim, ne içeceğim, nerede kalacağım, nasıl yaşayacağım derdi çekiyor. Ge- Ki yeni üniversite kazandı, istediği bölümü kazandı, hayali olan bir şeyi kazandı ve gelecek kaygısı yaşıyor. Sizce bu bir ülkede normal bir şey mi öğrencinin böyle sıkıntılar çekmesi?
Tabii ki bunları düşünmemesi lazım ki dersine odaklanıp başarılı bir şekilde okulu bitirmesi lazım.
Niye niye bizim ülkeden bir Elon Musk çıkmıyor? Ne bileyim bir dünyaya adını yazdıran bilim insanı çıkmıyor bizim bizim bu Türkiye'den, bizim ülkeden. Hep yabancılardan çıkıyor. Hep yabancılar geliyor, bir şeyler yapıyor. Onlar anılıyor yaptıkları şeylerle. Sen ağaca su vermezsen o ağaç yetişmez. Türkiye'deki gençlik, Türkiye'deki öğrenciler bu ülkenin birer fidanıdır. Ama bizim devlet o fidana bakmıyor. Kendi başına salıyor, ne hali varsa görsün. Üniversite öğrencisi üniversiteyi bitiriyor. Bu sefer bir dünya borçla başlıyor hayatına yaşamaya. E aldığı asgari ücret bile değil. Çoğu, çoğusu işsiz. Adam gidiyor mühendislik okuyor. Geliyor bulaşıkçılık bulaşıkçılık yapıyor. Bir de bir bir de bu bazı kesimin bir sözü var ya, gençler iş beğenmiyor diye. Gençler iş beğenmiyor değil, gençler iş bulamıyor. Adam O, o kadar yıl boşuna mı üniversite okudu? O kadar borcun alt, altına girdi. Yıllarca ki üniversite okudu. Niye? Bulaşıkçılık yapmak için mi? Ben mesela ben üç aydır işsizim. İş arıyorum. Gitmediğim yer kalmadı. İşin olsun yüklüyse göstereyim kaç kaç işe başvurdum. Silmişim. Tam iki yüzün üstünde iş yerine başvuru yaptım.
Hiç cevap yok.
Bir tanesi bile olumlu dönüş yapmadı bana. E hani gençler iş beğenmiyordu? Ne iş olsa yaparım ben. Çağırıyorlar, gidiyorum, biz eleman aldık diyorlar. Yani eğitim sistemine şey yapacağım, getireceğim konuyu. Yani bizim bu devlet öğrenciye bakmadığı, değer vermediği için öğrencinin şimdiki yüz öğrencinin doksan dokuzunun hayali yurt dışına gidebilmek, yurt dışında okuyabilmek. Niye kendi ülkemiz varken yurt dışına biz şey yapmak istiyoruz, oraya gitmek istiyoruz? Çünkü biliyoruz ki ora- orası yaşadığımız ülkeden yaşam standartları çok daha üstte. Yani Türkiye evet, taşı toprağı altın. Türkiye çok güzel bir ülke. Tarihini kanla yazmış bir ülke. Çok kahramanlar, şehitler vermiş bir ülke. Ama gel gör ki yanlış kişilerin başta olması nedeniyle eğitim sistemi yerin dibine girmiş durumda. Yani bu ülkede ha okumuşsun işsiz kalmışsın, ha okumamışsın işsiz kalmışsın. İkisi arasında hiçbir farkı yok bana göre.
Çok doğru. Bir de okumak var, okumak var. Mesela bazı bölümler var, hiçbir gelecek vaat etmiyor. Selim, birkaç sorumuz olacak sana. Namazlarla aran nasıl? Namazlarını kılabiliyor musun?
Namazlarımı kılıyorum. Yani sabah namazına falan kalkıyorum.
Maşallah. Apartmanınızda mesela sabah namazına kalkma oranı nasıl? Namaza nasıl bakıyorlar etrafınızdaki insanlar?
Yani kötü bakan hiç görmedim şu ana kadar. Yani.
Anladım. Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun? Kur'an-ı Kerim okumayı biliyorsan vakit ayırabiliyor musun okumaya?
Yani Kur'an kursuna gidiyorum, hafızlık yapıyorum şu an.
Ey maşallah. Kaçıncı derstesin ya da kaçıncı sayfadasın?
Nazar değmesin diye söylemiyorum ama yaraladım diyeyim.
Maşallah. Rabbim tamamlamayı nasip etsin. Sevindim. O zaman sen açıktan okuyorsun okulu.
Evet, açıktan.
Kaçıncı sınıftasın açıktan okudun?
Ortaokul altıya gidiyorum.
Maşallah. Ee, bu eğitim sistemi hakkındaki görüşlerin nelerdir? Bu e, milli eğitimin verdiği eğitimden memnun musun? Hani sen bilmiyorsun, gitmedin ama giden arkadaşlarının aldığı eğitimden memnunlar mı? Senin görüşlerin neler bu konuda?
Yani ben kötüleyen görmedim. Memnunuz yani. Gittiğim zamanlarda bir kötülüğünü görmedim.
Anladım. Sen kaçıncı sınıfa kadar okudun?
Yani bundan önceki sınıflar okudum. Biraz daha.
Yani e, ortaokul beş, beşinci sınıftan sonra mı bıraktın?
Evet gibi.
Anladım. Rabbim tamamlamayı nasip etsin inşallah. Yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Namazlarla aranız nasıl? Namaz kılabiliyor musunuz?
Tabii tabii ki.
Rabbim kabul etsin. Sen kılabiliyor musun kardeşim?
Allah'a şükür kılıyoruz.
Rabbim kabul etsin. Kur'an-ı Kerim okuyor musunuz? Kur'an-ı Kerim okumaya vakit ayırabiliyor musunuz?
Elhamdülillah zaten e, biz şey e, Kur'an kursu da okuyoruz. E, Kur'an ezberliyoruz yani şu an az kaldı bize, inşallah hafızlık alacağız.
Maşallah. Hafız olacaksın yani.
Elhamdülillah.
Allah kabul etsin. Allah tamamlamayı nasip etsin. Sen kardeşim vakit ayırabiliyor musun? Okuyor musun Kur'an-ı Kerim?
İyi Allah'a şükür okuyoruz. Biz, ben de aynı, aynı kursta okuyoruz. Ben ve kardeşim Yusuf.
Maşallah. Sen de hafızlık.
Yapıyorum. on cüzü kaldı bitene kadar.
Ey maşallah, ey maşallah. Rabbim tamamlamayı nasip etsin. Türkiye'deki eğitim sisteminden memnun musunuz? Ee, eğitim sistemi yeterli mi sizce?
Elhamdülillah, Allah şükür yani memnunuz ya. Ee, ben burada yedi sene oldu Türkiye'de. Okudum burada, oturdum, çalıştım. Ee, Allah'a şükür her şey yerinde ama sadece e, bir sıkıntı oluyor burada orada. Yani bize bakmıyoruz. Ee, kardeşiz. Sonuçta Müslümanız. Elhamdülillah Allah'a şükür. Her şey yerinde. Sadece ne ol, ne oluyor şimdi? Ee, bence e, seçme e, seçmeli e, dolayı yani. Bunun için fitne yapıyorlar e, aramızda ama Allah şükür yani e, e, aramızda bir şey yok. Biz kardeşiz sonuçta.
Yani şey diyelim, e, kötülerden e, kötülerden için e, iyi, e, iyi adamlara gidiyor.
E,
Yani nasıl e,
Anladım. Kardeşim yani kötü içinizdeki Suriyeli arkadaşlarınız, kötü arkadaşlarınız yüzünden bütün Suriye, mesela bizim toplumda da aynı.
hepimize gidiyor.
Bizim toplumumuzda da kötü insanlar var. Kötü iş insanlar var. Ama şimdi komple bir toplumu da yargılamak olmaz. İçinden o kötüleri ayıklayıp toplumumuza bakmamız lazım. Kızlı erkekli aynı sınıflarda okumanın eğitime e, zararı var mı sence?
zarar var. Ben okumadım zaten bu şekilde. Biz zaten e, şey okuduk. Açık lise açık e, e, aynen.
Açıktan okuyorsunuz yani.
E, hem de üniversite. Çünkü yani e, çalışmak zorundayız. Kimse bize bakmıyor, vermiyor. Yani bazen bakıyorum röportajlarda e, Suriyeliler buradan alıyor para falan filan. Biz zaten çalışıyoruz, okuyoruz. Kimse bize vermiyor. Yani yedi sene burada ben bir lira kimse bana vermedi. Ama bu durumda yani erkek karşı olmuyor. Olmuyor abi. Allah Kur'an-ı Kerim'de söylüyor zaten. Er, arkadaşlar e, yatmak e, zaman o, kardeşler onlar zaten.
Kardeşler
Arkadaş değil, yabancı değil.
yanına yatmak.
Onlar kardeş. Yatmak zaman e, zamanda e, onlar ayrılacaksın.
Tabii. Buluğ çağına erdiği zaman, evet, akıl baliğ olmaya başladığı zaman odalarınızı da ayırın diyor Allah'ımız ki e, siz buluğ çağına ermiş insanları aynı sınıfa koyuyorsunuz.
Evet. Evet.
Dinimizce de aykırı.
Aynen.
Çok güzel düşünüyorsun. Allah razı olsun kardeşim. Başka demek istediğin bir şey var mı bize? Görüşlerin nelerdir?
Tabii bütün şey e, Türklere söyleyeyim. E, burada kimse kalmaz <laughs> yani merak etmeyin. Bazen şey düşünüyorlar burada e, Suriyeliler kimse gitmiyor ülke. Sizin e, devlet var, bizim devlet de var. E, İnşallah e, savaş bitti, bittikten sonra gideceğiz. Savaş bitmedi. Yani şimdi biz konuşuyoruz şu anda bu zamanda e, bomba var. E, e, olanlar var. E, çocuklar e, oluyor orada. Bu zamanda şimdi biz konuşuyoruz ya bu zamanda e, Suriye'de savaş bitmedi. E, durum çok karışık. Tamam mı? Yani gidiyoruz. Sonuçta gidiyoruz. İnşallah gideceğiz. Ama biraz sabır. İnşallah biz kardeşiz. E, E, sizinle inşallah son nefeste inşallah beraber kardeş kalacağız.
İnşallah kardeşim, Rabbim bu savaşı bir an önce bitirsin. Kim ister ki kendi ülkesini bırakıp, düzenini bırakıp başka ülkeye gelsin, başka ülkede hor görülsün. Biz de e, şükürler olsun size kucak açtık.
Sağ olun.
Dediğimiz gibi aramızda insan, kötü insanlar var. Sizin aranızda her milletten kötü insanlar var.
Bizde de var yani, bizde de var.
Onun için Rabbim hakkımızı hayırlısını nasip etsin. İnşallah savaş biter, ülkeye dönersin.
Allah razı olsun.
Sen demek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Bir şey de, bir şey demeyeceğim, çok bir şey demeyeceğim ama e, bir şey anlat, anlatmaya çalışıyorum. Bizim durumumuz, durumumuz kimse çok iyi bilmiyor. Gerçekten haberlerde çok her şey çıkmıyor. Şu tad- tadamın şey çıktı çıktı da yani bu sadece bu video çıktı. <laughs> Ama başka ne var kimse bilmiyorum.
Suriye'de durum çok kötü, kimse bilmiyor yani, Allah bize muhafaza eylesin.
Hala savaş devam ediyor mu?
Hala savaş var, hem de e, daha şey oluyor, e, karışık oluyor. Yani orada muhalif var, IŞİD de var, e, Kürtler, e, ne Rusya, ne Amerikaca, yani e, kim kimle savaş, yani korku e, korku değil, oradan oradan çık, çıktık ama korku değil.
İran. Kurttan değil.
Kor, ha, korkudan değil. E, Allah şükür yani.
Sen
Allah bilmem ne, yani Türk Türkçem biraz.
kardeşine vurabilir.
Yani orada kimin ne olduğu belli değil. Esad'ın askeri mi, Rus askeri mi, Amerika'nın askeri mi?
Ha, aynı.
Herkes Suriye'ye çökmüş bir şekilde. Suriye'yi parçalamaya çalışıyor. Sen bir şey anlatmıştın kardeşim. Allah bu durumdan inşallah kurtarmayı nasip etsin sizleri. Zor bir durum. Dediğin gibi yaşadığın dokuz yaşında
Benim için ben dokuz dokuz yıldan şimdiye kadar hiç kardeşim kardeşlerimi görmedim.
nerede kardeşlerin?
Bazılar Suriye'de, bazılar Lübnan'a kaçtı. <laughs> Hapisten kaçtı. Ben şimdiye kadar benim
Yani öz kardeşlerin nerede olduğunu hani bilmiyorsun.
şimdi kardeşim Lübnan'da e, o evlendi, çocuk çocuklar oldu.
Hani
Ben şimdiye kadar onu görmedim.
ya bu duruma düşmeyi kim ister? İnşallah o yaşadığınız psikoloji de çok kötü bir psikoloji. Yani dokuz yaşındasın, anneni babanı anneni alıyorlar. Yok, babanla kardeşlerini alıyorlar. Sen annenle de evde tek kalıyorsun. Zor bir durum. Rabbim kimseye yaşatmasın. İnşallah sizin de en kısa zamanda bu savaş biter, yurdunuza dönersiniz.
İnşallah.
Temennilerine çok teşekkür ederim yanımıza katıldığınız için.
Sağ olasın. Çok sağ olasın.
Allah razı olsun.
Namaz vakti geldi, kusura bakmayın.
He. Rabbim kabul etsin inşallah.
<laughs> Sağ olasın. Selam.
Allah'a emanet olun. Eyvallah. Namazını kılabiliyor musun?
Beş vakit kılıyorum.
Maşallah, Rabbim kabul etsin. Kur'an-ı Kerim biliyor musun? Kur'an-ı Kerim biliyorsan okumaya vakit ayırabiliyor musun?
E, Okuyorum. Genelde akşam.
Maşallah, Rabbim kabul etsin. E, eğitim sistemiyle ilgili sorularımız olacaktı. Aldığın eğitimi, eğitim sistemini beğeniyor musun?
Çok beğenmiyorum. Çok güzel değil.
Neden?
Ee, iyi eğitim veremiyorlar. Sınıflar dolu.
Kızla erkekle aynı sınıfta okumaktan memnun musun? Bu eğitiminizi etkiliyor mu?
Bizim okulda kız erkek karışık değil, İmam Hatip olduğu için.
Bu görüşün ne peki? Sen İmam Hatip'tesin, şanslısın çok şükür. Bu kızla erkekle aynı, aynı sınıfta okuyan arkadaşlarının durumu nasıl? Aldığı eğitimden memnunlar mı? Ee, senin görüşün nedir bu konuda?
Kız erkekte okuyan arkadaşlarım memnun var mesela, kız erkekte oynayan arkadaşlarım. Onlar memnunlar.
Dinimizce sıkıntılı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? E, ayrılsa iyi olur mu?
Ben karışmıyorum, ben bilmiyorum fazla.
Anladım. Benim için fark etmiyor. Çünkü sen kızla erkekli aynı sınıfta okumuyorsun. Son söylemek istediğin bir şeyler var mı bu eğitim sistemi hakkında? Bu aldığın eğitim sana yeterli olacak mı ileriki hayatında? İstediğin yerlere gelebilecek misin?
İstediğim yerde hedefim var. Hedefim için ben koşturuyorum ama yani eğitim biraz sıkıntılı.
Anladım. İnşallah başarmayı nasip etsin Mevla. Yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ederim kardeşim. İstanbul Fatih'teyiz. Mahmut Efendi Cemaati, Yeşil Mikrofon. Hoş geldin yayınımıza kardeşim.
Hoş bulduk, Allah razı olsun abi.
İsim neydi?
Eymen.
Eymen, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum abi.
Namazlarla aran nasıl? Namazlarını kılabiliyor musun?
Namazlarla ya yatsıda ara sıra Allah affetsin üşeniyorum ama onun dışında hep kılmaya çalışıyorum camide.
Maşallah. Rabbim kabul etsin inşallah.
Allah razı olsun çok.
Kur'an-ı Kerim biliyor musun? Okuyabiliyor musun? Ok- vakit ayırabiliyor musun?
Okuyorum. Okuyorum, günde bir sayfa okumaya çalışıyorum daha doğrusu.
Maşallah, ne güzel. Rabbim devamını nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Sabah namazlarına aran nasıl? Sabah namazlarına kalkıyor musun? Etrafınızdaki mesela binanızdaki namaza bakış açıları nasıl? Binanızda yaşayanların. Senin sabah namazında aran nasıl?
Vallahi Allah razı olsun herkesin iyi. Ben de sabah namazlarını daha çok evde değil camide kılmaya şey yaparım. Camide çünkü namaz bin kat daha sevap oluyor. O yüzden camide kılmaya özen gösteriyorum.
Maşallah yirmi yedi derece daha fazla.
yirmi yedi derece pardon.
Aynen. yirmi yedi. Tek başına kılınan namazla cemaatle kılınan zaman arasında yirmi yedi derece fark var.
Ama derece var. Aynen.
Maşallah Rabbim kabul etsin.
Allah razı olsun.
Eğitim sistemimiz hakkında sorularımız olacak. Eğitim sistemini beğeniyor musun?
Ya eğitim sistemi ya şöyle, ben sözel dersler daha iyiyim. Sayısal dersler çok ağır geliyor. Bir insanlara matematiği sevdirebilseler aslında kusursuz. Ama matematiği sevdiremiyoruz ya.
Anladım. Matematiğin eğilim de biraz az. Sevdirerek eğitim de olmuyor diyorsun.
Aynen öyle.
Kızla erkekle aynı sınıfta okumaları sence eğitimi etkiliyor mu? Bu durum hakkındaki görüşlerin ne?
Aa ben valla e, toplam yedi sekiz yıldır İmam Hatip'teyim. beşinci sınıftan beri İmam Hatip'teyim.
Maşallah.
Ya ben çok yani benim için sıkıntı olmadı hani kızla erkekli eğitim. Ya sadece mesela ara sıra dershaneye gidiyorum. Hani kızda, kızlardan kalem kutu falan kalem isterken utanıyorum. Ya o da küçük şeyler, aşılacak, aşılabilecek şeyler bence.
E, Eğitiminizi etkiliyor mesela kızla erkekli.
Yok ben öyle düşünmüyorum ya. Öyle hiç sanmıyorum.
Ama dinimizce sıkıntılı bayanla erkeğin aynı sınıfta olması.
Ya di- ya dinimiz eğer öyle bir sakınca koyduysa doğrudur yani. Ya din yani o yüzden ya Türkiye'de zaten çok şükür Tayyip Erdoğan sayesinde epey İmam Hatip var Türkiye'de şu an. Ne yazık ki doksanlarda yoktu. Bu kadar Allah razı olsun ne diyelim.
Çok doğru diyorsun. O zamanlarda da hem kısıtlıyorlardı hem İmam Hatip azdı. Şu an kızla erkekli ayrı ayrı sınıflarda okuyorlar İmam Hatip'lerde, şükürler olsun.
Allah çok.
Başka diyeceğin bir şey var mı son sözlerin olarak?
Ya inşallah Türkiye'deki hocalar biraz matematiği bize sevdirebilir de inşallah herkes istediği hayalin peşinde koşar diyelim. İstediği mesleğin peşinde koşar inşallah.
İnşallah kardeşim. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için.
İnşallah. Rica ederim abi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Senden de. Eyvallah kardeşim.
Görüşmek üzere abi.
Eğitim sistemini beğeniyor musun? Aldığın eğitimden memnun musun? Öğretmenlerinden, okulundan.
Abi öğretmenler eğitim falan düzgün de sınav sistemlerini yanlış buluyorum.
Anladım. Yani bu okuldaki mi yoksa e, sene sonlarındaki L G S ya da üniversite geçiş sınavları mı?
Sene sonundaki olanlar.
Neden?
Mesela benim girdiğim sene çok zor yapılmıştı ve o zaman da pandemiydi, biz eğitim görememiştik. O yüzden yani gereksiz zor yapıyorlar sınavları.
Anlıyorum. Verdikleri eğitim yeterli oluyor mu o sınav için?
Yani bir de o zaman pandemi olduğu için biz hiç eğitim göremedik. Sadece uzaktan eğitimle o sınava girdik ve gereksiz zor yaptılar.
Anlıyorum. Peki bu kızla erkekle aynı sınıfta okumanız eğitiminizi etkiliyor mu?
Yok, çok bir değişiklik olmuyor eğitimde.
Ama dinimizce sıkıntılı bu kızla erkekle aynı sınıfta, aynı ortamda bulunmak.
Ya, orasını bir şey diyemiyorum.
Bir şey diyemeyeceksin. Anlıyorum. Namazla aran nasıl, namaz ibadetiyle?
Beş vakit namazımı kılıyorum.
Maşallah, Rabbim kabul etsin. Kur'an-ı Kerim'le aran nasıl? Okuyor biliyor musun? Vakit ayırıyor musun?
Zaten haftada üç kere Kur'an kursuna gidiyorum. Orada küçüklere de öğretiyorum Kur'an'ı. O şekilde.
Maşallah, hem öğrendin hem bu yaşta öğretiyorsun. Kaça gidiyordun? Lise?
İki.
Lise iki maşallah. Hedeflerin ne? Mesela bu sistemde bir önlü hedef koyabiliyor musun? Bir şey önünü görebiliyor musun mesela?
Abi akışına bırakıyorum ben ya. Çok bir hedefim yok.
Anladım. Rabbim inşallah hakkında hayırlısı neyse onu versin. Yayınımıza katıldığın için çok teşekkür ederim.